Attın mı?
Yok ya, bir sefer attım işte, bundan sonra geri koyalım.
Başa.
Bir sefer daha. Bir sefer daha. Ben şey yap, önce kendini tanı. Ben Ceyhan Ağaçpınar Mahallesi'nde o büyük çerçevede bir görüntü var. Gider para adıyla olsa da kaba olarak yazar. Özellikle getirmedim. Ağaçpınar Mahalle çiftçiler
Bak görüyor musun şunlar? Sonradan yok. Gel işte hepsine. Burası ne?
67 60.
Falan falan. Yine de var abi. Şu yeşil.
Gelir ama ben diyorum. Ben şu sınırı da gördüm. Dün aşıya yolladım.
Niyeyse bu sene fazla var ama.
Aşıya yolladım. Yoksa bu bölgede bizim sıkıntı olmaz.
Adana Ceyhan Ağaçpınar Köyü. Aynı zamanda Ceyhan Ziraat Odası Yönetim Kurulu üyesiyim. 40 gün önce yaşanan doğal felaketlerden dolayı hayatını kaybedenlere başsağlığı, yaralılara acil şifalar diliyoruz. Akabinde gelen sel felaketinde Adıyaman, Urfa'da yaşanan felaketten dolayı da çok üzgünüz. Bilindiği üzere yaklaşık 3 aydır burada kuraklıktan dolayı yaşanan bir sıkıntımız vardı. Bir hafta önce yağan yağmurlarla beraber buğdaylarımız bir nebze olsun kendine geldi. Ovada mısır ekimimiz bitti. Şu an için hiçbir sıkıntımız yok. Toprak yağmurla buluştu. Nisan ayında da bu devam ederse çiftçimizin hiçbir sıkıntısı kalmaz inşallah. Şu an için her şey normalleşme üzerinde gidiyor.
Mısır ekerken de söylemiştik büyük bir kuraklıkla baş başayız diye. Kasım ayında ekilen buğdaylarda çok büyük, özellikle kıraçlarda ekilen buğdaylarda çok büyük sıkıntılarımız vardı. Bütün mahsuller olduğu gibi mahsullerimiz de hayatını idame ettirmek için erken yaşlarda, yani boyları kısa olduğu halde başağa dönmüşlerdi artık. Fakat son 3-5 gün evvelinden yağan yağmurlar çok büyük bir can suyu, hayat verdi. Özellikle buğdaylarımıza. Kıraçlarda bayağı bir sıkıntılar oldu. Fakat ovada ekilen buğdaylarda bu yağan son yağmurlar çok büyük bir can suyu olarak geldi. Biliyorsunuz 15-20 gün evvel mısır ekimimiz de tamamlanmıştı bölgemizde.
Ufak tefek çiftçilerimizin olduğu hatalar dahi, mısır ekimindeki hatalar dahi bu yağmurla beraber bütün ayıplarımız kapandı. Yani kuruya düşen tohumlarımız da nemerdiği için, ıslandığı için bunlar da tamamen yeşerdi. İnşallah yağmurlarımızın Nisan ayında da devam ederse mısırlarda bir sıkıntı olmaz. Fakat buğdaylarda biraz sıkıntımız olabilir. Nisan ayı yağmurlarla beraber inşallah bu da telafi olur. Allah'ın hazinesinde her şey boldur. İnşallah bütün çiftçilerimizin işi rast gider. Fakat bir de son zamanlarda son 3-5 gün evvel Antep, Urfa'da yaşanan sel felaketinden dolayı zarar gören bütün arkadaşlarımıza geçmiş olsun diyorum. Hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Allah kimseye bu tür afatler, bu tür zararlar göstermesin. Teşekkür ediyorum.
Çok bu tip buğdaylara yararlı, geç buğdaylara.
Ama kaç kişi ekti?
Tıraşlara da yararlı. Abi.
Herkes. Yani aralık olmadan bitirdi.
Bak Tahsin Ballı da şu onun yeri de seviyor da bu şey olarak. O yaygıcı, aynı seninkinin gibi. Ama tıraşta sıkıntı var da aşağıda yok.